Merhaba. Şimdi en son e, adres modeline hazırlık yapıyorduk. Buradaki iş listemden sadece veri tabanı işlemleri kaldı. Yani migration yapacağım. Sonrasında teste geçeceğim. Ben bir önceki videoda bayağı kaptırdım. E, uzunca bir yol aldım ama testi unutmadık tabi. Şimdi dönüyorum şeyime. E, I D E'me. Burada şu komutu veriyorum migration için. P H P artisan migrate. Öncesinde şeyi bir göstereyim size. E, tablolarımı. Şu an var olan tablolar bunlar. Enter'a bastım. Adres tablosu eklendi. Tekrar dönüyorum. Bakın şurada. Şimdi şuradan bir yapısına bakalım. Adres I D user user I D olmuş. Bakın şu şey. E, foreign key alanımız vardı. Ben bunu hiç sevmedim açıkçası. Geri kalan da olduğu gibi gelmiş. Şu dosyaya bir dönüyorum. Bakın şu. User user I D. Bence saçma bir şey. Şöyle virgül koyup user I D desek e, daha açıklayıcı olurdu. Da bu tabi bunun için dash dash help diyeyim. Şurada bir rollback yapmam gerekiyor. Şöyle miydi? Evet, rollback yaptı. Bunları bir kapatalım. Evet, adres ta- tablom artık yok. Şimdi adres tablosunu değiştirdim. Bir kez daha migrate ediyorum. Geldi. Yapısına bakıyorum. İstediğim veri tabanı tasarımındaki sadelik işte bu bana göre. Daha temiz, daha rafine bir ortam oluşturduk. Tamam, bu olmuş arkadaşlar. Şurada veri tabanı işlemlerini bitirdim diyorum. Adres hazırlık olayını da bitirdiğimi düşünüp sırada ne var? Test var. Testte e, sayfa test e, class'ı oluşturacağım. Index sayfamı bir test testini yazacağım. Yeni kullanıcı ekleme, şey yeni adres ekleme, adres güncelleme ve adres silme. Geçen user'da olduğu gibi.
P H P artisan make test diyorum. Peki nerede olacak bu testim? H T T P isimli bir klasör var. Onun da altında backend var. Backend'in içerisinde AddressControllerTest. Enter'a bastığım zaman benim için bir test sayfası oluşturdu. Şimdi şu test klasörüme gidiyorum. Features, Backend. Evet, burada. Hmm, bu yanlış yere gelmiş. Bunu şuradan alıp buraya aktarayım. Ha, burada olsan olurdu. Bir şey olmazdı ama sistemin standardı bozulmasın. Şimdi user'dan e, şey yapalım. Kopya çekelim deyim yerindeyse. İlk başta test index page diyorum. Şu hala duruyor değil mi? iki numaralı kullanıcımız duruyor. Hep bunun üzerinden gideceğiz. Geçen de söylemiştim. Users slash iki slash adrese gideceksin. Buraya get isteği yaptıktan sonra ulaşabildiğini göstermek için iki yüzü test edeceksin. iki yüz sen sorun yok. Public function, şunu aldığı gibi şey yapalım. Doğru e, view'e gidip gitmediğine bakalım. Index U R L goes to correct view. Yine buraya git. Backend adres isimli bir klasörüm var. Şunu doğru mu yazdım? Evet. Adresses. Buna ulaşıyorsan yine problem yok. Olayı hallettik.
Test address create form dedim. Address create form'a gidiyor mu? Ona bakalım. Şunu aldım. Burada iki yüz değil de okey test ettik. Gidiyorsa sorun yok. Pardon, ulaşıyor mu? Sonrasında bunun bir de view'ini test edelim. Buraya gittiğin an şu view'a mı gittin? Bana bunu söylemeni istiyorum dedik. Sırada geldi new resource alanına. Test new resource is created. Şimdi biz factory'yi oluşturmuştuk. Şöyle bir şeye dönüştürmüştüm ben daha sonradan kodumu. Bunu diyorum ki sen artık address factory make. Shift F altı diyeyim. A D D R olsun. Şunlara gerek yok. Şu adrese post at. Dönüşünde bu adrese ise bir şeyleri doğru yaptık demektir. Şunu gideyim güncelleteyim. Şu user keyword'ünü kaldırıyorum. Text existing resource diyeyim şuraya. Generalize etmeye çalışıyorum testimi. Adreslerden en sonuncusunu getir. Benim adresimin hangi alanları vardı? Mesela city ve district'i şey yapalım. Güncelleyelim. City, district diye eklesin. Şunu da bir Shift F altı yapıp entity diyeyim. Bir daha uğraşmayayım.
Şunu alıyorum. U R L olarak da buraya entity'nin adres I D'sini pass ediyorum. Dönüşümde yine adrese olacak. Bu da şimdilik doğru görünüyor. Tabi bazı şeyler de hatalı çıksın ki birlikte çözme fırsatımız olsun. Şimdi şu alana geçiyorum. Test user late, şuna gerek yok. Latest resource diyeyim şunu. Is deleted. Adreslerin sonuncusunu bul. Shift F altı ile bunu entity yap, user olmasın. Shift F altı ile bunu I D'ye dönüştür. Da şuradan mı alsak daha güvenli olur. Bu tarz şeyleri elle yazmaktan yana değilim. Şuraya I D parametresi de iliştirilerek delete isteği gönder. Gelen şu şeye bir bakalım. User controller'ımız bizim model controller'ımızdı. Ee, delete'de bakın şöyle bir JSON atıyor, gönderiyoruz biz insanlara, kullanıcılarımıza. İki tane alanı var. Message'dan olacak. I D'si de bilmem o an silinen şeyin user'ın I D'si. Bunu test ettim. Silindiğini test ettim. Aslında şuna hiç gerek yok. Şu olsa da olur, olmasa da olur ama kalsın hadi. Tamam. Şöyle bir bakıyorum. Aslında şunu da bir sürü yerde kullanmışım. Ee, değişkene atasam daha iyi olurdu da. Tamam. Testimi de hazırladığımı düşünüyorum.
Sınıf oluşturduk. Testlerin hepsini yazdık. Bu şimdilik dursun. Ee, hatta bunu da bitireyim. Test yapma işini daha sonra yaparız. Sırada ne var? Ee, klasik e, C R U D işlemlerimiz var. Bunu da bir sonraki videoda yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.